Arkadaşlar e, iyi akşamlar. Hep iyi akşamlar diyeceğiz herhalde arkadaşlar. Çünkü teknik imkansızlıklar dolayısıyla videoyu gece çekiyoruz. Ee, ilk ders genelleştirilmiş integraller, yani birinci tip genelleştirilmiş integralleri anlatmıştık. Ders altı dedik. Bugün de ders yedi diyoruz arkadaşlar. İkinci tip genelleştirilmiş integraller. Şimdi arkadaşlar e, yüklenen videolardan en kısa sırada bildirim almak için kanala abone olun. Ayrıca bizleri de motive etmek için beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar konumuza dönersek ikinci tip genelleştirilmiş integraller. Bunu anlatalım bugün. Şimdi <clears throat> arkadaşlar integral A'dan B'ye fx dx integrali verilsin. Şimdi elbette ki bu f fonksiyonu arkadaşlar, f fonksiyonu A B kapalı aralığı üzerinde tanımlı. A B kapalı aralığı üzerinde tanımlı. Bu integralin alt sınırıydı. Bu da B integralin üst sınırıydı. Şimdi burada ikinci tip integralden, genelleştirilmiş integralden kastımız arkadaşlar, bu A B aralığı elbette böyle bir kapalı aralık, A B aralığı. Burada arkadaşlar eğer f fonksiyonu integralin alt sınırında tanımsız yani süreksizse veya üst sınırında yani B'de tanımsız ya da süreksizse ikinci hal, ya da ortadaki bir C noktasında tanımsız yani süreksiz oluyorsa bu tip integrallere arkadaşlar genelleştirilmiş integraller diyoruz. Kısacası üç hal var. Birinci halimiz arkadaşlar şu olabilir. Limit x b'ye sağdan giderken mutlak değer fx sonsuzsa bu takdirde A'dan B'ye kadar fx dx integralini şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst sınırda fonksiyon süreksiz. Dolayısıyla limit t B'ye soldan yaklaşırken burada bir t değeri var. Elbette B'ye sol taraftan yaklaşmak zorundayız. A'dan B'ye, özür dilerim arkadaşlar. A'dan düzeltiyorum. A'dan T'ye fx dx. Bu durumda integrali bu şekilde yazarız. Burada arkadaşlar iki ihtimal söz konusu. Birinci tip integrallerde olduğu gibi bu limit mevcut olabilir. Bu durumda mevcuttan kastımız bir, bu integrali hesapladıktan ve limiti aldıktan sonra arkadaşlar sonucun bir reel sayı olmasını kastediyoruz. Eğer sonuç bir reel sayıysa, yani sonuç mevcutsa, yani limit mevcutsa bu soruda verilen integrale yakınsaktır diyoruz. İkinci hal, bu limit mevcut olmayabilir. Mevcut değil diyelim. Mevcut değilden kastımız sonucun bir reel sayı olmaması, yani sonsuz olması. Bu durumda da integrale, verilen integrale, soruda verilen, soruda neyse verilen integrale ıraksak diyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz gibi ilk hal olarak fonksiyonu, f fonksiyonunu integralin üst sınırında tanımsız, yani bir başka deyişle süreksiz kıldım. İkinci hal şu olabilir arkadaşlar. Fonksiyon, bu fonksiyon alt sınırda süreksiz, yani tanımsız olabilir. Limit diyelim. A ya x a'ya sağdan yaklaşırken mutlak değer fx o da eşittir. Sonsuz ise integral a'dan b'ye fx dx integralini şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. O da eşittir.
Limit S A'ya A'ya yaklaşacağımız için bir S değer alalım. A'ya bu taraftan yaklaşacağımız için arkadaşlar A'ya ne taraftan yaklaşıyoruz? Bak elimizin hareketine bakın. A'ya sağ taraftan yaklaşıyorum arkadaşlar. Şurada bir S değer alırsak A'ya nasıl yaklaşırız? Bu ok yönünde, yani sağ taraftan yaklaşırız. S A'ya sağdan yaklaşırken integral S'ten B'ye kadar fx dx olur. Şimdi burada da arkadaşlar bu ifadenin, yani limitin, integralle beraber limitin iki sonucu olabilir. Buradaki gibi aynı şekilde mevcut olabilir veya mevcut olmayabilir. Eğer mevcutsa integrale yakınsak, bu integrale yakınsak, eğer mevcut değilse bu verilen integrale ıraksaktır diyoruz. Şimdi üçüncü bir halimiz var. O da şu arkadaşlar. İntegral aralığımızı şöyle yapayım. A B. Şurada herhangi bir C noktası olsun. A B integral e, aralığının, yani fonksiyonun aralığının, A B aralığının herhangi bir noktası, içerideki bir nokta C olsun. Bu durumda bu C noktasında fonksiyon tanımsız, yani süreksiz ise o zaman arkadaşlar verilen integrali A'dan B'ye, verilen integrali A'dan C'ye artı C'den B'ye şeklinde iki parçaya ayırıyoruz ve buraya diyelim ki I bir integrali diyelim. Buna da I iki integrali diyelim. Şu verilen integrale de arkadaşlar I integrali diyelim. Şimdi eğer I bir ve I bir, I iki integrallerin her ikisi de yakınsaksa, yani bir reel sayıysa, bu verilen I integraline yakınsaktır diyoruz. Aksi takdirde I bir veya I iki integrallerinden en az birisi ıraksaksa, yani bir reel sayı elde edemiyorsam neticede de I bir ve I iki integrallerden en az birisi, ikisi de olabilir, en az birisi ıraksaksa bu verilen I integraline ıraksaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci tip genelleştirilmiş integraller aslında bu f fonksiyonunun süreksiz olma durumlarını, süreksiz olma durumunu inceleyen E, integral tipleridir. Şimdi hemen örneklere geçersek arkadaşlar, yapalım. Örnekler diyelim. Örnekler arkadaşlar. Bir diyelim. İntegral sıfırdan dörde kadar bir bölü karekök x dx integrali. Şimdi bakarsanız arkadaşlar, üst sınırı koyduğum vakit kök dört yani bir bölü iki olur. Ama alt sınırı koyarsam, yani sıfırı koyarsam bir bölü sıfır ne oldu? Tanımsız, yani alt sınırda bir süreksizlik hali var. Dolayısıyla o zaman integralimi şöyle yazıyorum arkadaşlar. Bu deminki üç halden ne oldu arkadaşlar? Hangisi oldu? iki i hali oldu. O zaman yazalım. Limit S sıfıra sağdan yaklaşırken. Bunu nasıl sağa sola ayarlıyoruz arkadaşlar? Aralığı yazın şöyle sıfır, dört yazın. Bir S noktası aldınız. Sıfıra, burada sıfırda tanımsız ya integral. Soruda verilen integral. Sıfıra ne taraftan yaklaşmak zorundayım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ok yönü sağdan sola doğru, yani sağdan yaklaşıyorum sıfıra doğru. Dolayısıyla S sıfıra sağdan yaklaşırken integral S'ten dörde kadar bir bölü kök x dx diyelim arkadaşlar. Şimdi uzatmamak için bu bir bölü kök x ne olur? X üzeri eksi x üzeri eksi ne olur arkadaşlar? bir bölü iki olur. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir polinom. Ne oldu? X üzeri n'in integrali üzerini bir arttır, arttırdığın sayıya böl. Üzerini bir arttırırsam limit s sıfıra sağdan yaklaşırsak integrali alıyorum arkadaşlar. Üzerini bir arttırsam bir arttırdım. bir eksi bir bölü iki bir bölü iki oldu. X üzeri bir bölü iki arttırdığım sayıya böldüm. bir bölü iki. S'ten dörde kadar arkadaşlar. Şu bir bölü ikiyi yazarsam arkadaşlar tabii ki iki olacak. Daima sabitleri dışarı almada fayda var. Aldım onu. Limit S sıfıra sağdan yaklaşırken arkadaşlar. Şimdi dördü koyarsam burası ne olur arkadaşlar? dördün ee, dördü ikinin karesi diye yazayım. Şunu da dışarı almıştım, dikkat edin. iki olarak. ikinin karesi üzeri bir bölü iki eksi s üzeri bir bölü iki. Alt sınır koydum. Önce üst sınır formül eksi alt sınır koydum. Şimdi arkadaşlar bakarsak şu ikisi sadeleşti. Şu iki ile şu bir bölü iki sadeleşti. Burası sadece iki. Burası s sıfıra giderken tabii ki bu s de sıfıra gidecek. Hatta daha hızlı sıfıra gidecek arkadaşlar. Burası sıfır. Neticede ne oldu? iki çarpı iki o da eşittir dört ve verilen integral verilen yani soruda verilen, bu soruda verilen integral yani soruda verilen integral, verilen integral yakınsaktır. Soruda verilen integral arkadaşlar yakınsaktır diyoruz. İkinci bir örnek yaparsam şöyle kağıdı alayım şuraya koyayım arkadaşlar. Örnek iki diyelim. Şöyle yapayım arkadaşlar. iki. Şuraya da sayfaya iki yazayım. Şuraya da örnek iki yazayım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> integral diyelim. birden beşe kadar. bir bölü x eksi iki üzeri bir bölü üç dx integraline bakalım. Bu integralin değeri nedir? Yakınsak mıdır? Iraksak mıdır? Konumuz bu. Şu anda bakarsak arkadaşlar aralığımız nedir? Bu fonksiyon, şu soruda verilen fonksiyon bir ile beş aralığında tanımlı. bir beş kapalı aralığında tanımlı. Elbette ki bunu sıfır yapan, yani integrali, integrali alınacak fonksiyonu sıfır yapan, paydayı sıfır yapan, yani fonksiyonu süreksiz yapan nokta ikidir. iki elbette ki bir ile beş arasında iki. Ne oldu arkadaşlar? Aralığın bir beş aralığının e, içinde kalan iki noktasında fonksiyonumuz süreksiz. Dolayısıyla bu integrali o zaman soruda verdiğim, şimdi şunu tekrar kağıda alayım. üç tipinde bir integraldir. O halde iki parçaya ayırıyorum. Nereden ayırıyorum arkadaşlar? Fonksiyonu süreksiz kılan noktadan itibaren ayırıyorum. Yani birden ikiye kadar artı sonra da ikiden beşe kadar integral diyorum arkadaşlar. Buna elbette I bir integrali diyorum. Demin anlaştığımız gibi buna da I iki integral diyorum arkadaşlar. Şimdi I bir integralini yazarsam I bir integrali neymiş o? birden beşe kadar, pardon birden düzeltiyorum arkadaşlar. birden ikiye kadar bir bölü x eksi iki üzeri bir bölü üç dx. Burası iki arkadaşlar, aman. Çünkü I bir buna dedik. Bu. Şimdi arkadaşlar üst sınırda fonksiyonumuz süreksiz. Dolayısıyla bu ikiye nereden yaklaşabilirim arkadaşlar? Buradan yaklaşıyorum. Yani soldan yaklaşıyorum. O halde arkadaşlar limit, şuraya bir t değeri koyalım. T diyelim. ikiye nereden yaklaşır? Elbette sol taraftan yaklaşıyoruz. ikiye soldan yaklaşırken birden ne oldu? T'ye kadar bir bölü x eksi iki üzeri bir bölü üç dx diyelim arkadaşlar. Bildiğimiz gibi eski nasıl biliyorsak bu integral alacağız. Sonra da limiti alacağız arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> bu da eşittir. Limit t ikiye soldan giderken arkadaşlar bunu yukarı alırsam ne olur? X üzeri x eksi ikinin eksi bir bölü üçüncü kuvveti bir eklersem ne oldu? bir demek üç bölü üç, yani iki bölü üç olur. O zaman da şöyle olur arkadaşlar. X eksi iki üzeri iki bölü üç bölü iki bölü üç. Arttırdığımız sayıya da böldük. Ne oldu arkadaşlar? birden t'ye kadar. Şimdi arkadaşlar bu da eşittir. Şu ters çevir yazarsak üç bölü iki dışarı aldım. Şu paydadaki ifadeyi dışarı aldım. üç bölü iki diye ters çevirdik. Limit t ikiye soldan giderken arkadaşlar. Bu arada önce üst sınır sonra alt sınır koyuyorum. Artık bu yok. O dışarı çıktı. Ne oldu? T eksi iki üzeri iki bölü üç eksi formülden gelen bir eksi iki üzeri iki bölü üç oldu arkadaşlar. Şimdi limite geçersem t ikiye giderken elbette ki iki eksi iki bu ifade sıfır olur. Burası ne olur arkadaşlar? Eksi bir üzeri iki bölü üç olur. Burası da eksi bir üzeri iki çarpı bir bölü üç yazabiliriz. Eksi birin karesi birdir. bir bölü üçün kuvveti birdir. Dolayısıyla burası arkadaşlar eksi olur. Bir de burada iki bölü üç var. Yani cevap eksi üç bölü iki olur arkadaşlar. Ve I bir integrali I bir nedir? Bir reel sayıya karşılık geldi. I bir yakınsak. Şöyle kısaca yazalım. Yak diyelim. Yakınsak yani. Şimdi I iki integralini alırsam arkadaşlar. I iki integralini de yazalım. Neydi o? ikiden beşe kadar bir bölü x eksi iki üzeri bir bölü üç dx. Şu anda arkadaşlar iki noktasında, yani integralin alt sınırında fonksiyonumuz tanımsız, yani süreksiz. Dolayısıyla limit t veya t, s neyse oradaki alışkanlığa uyalım. S nereye giderken ikiye, nereden giderken soldan mı sağdan ikiye yaklaşacağız arkadaşlar şu anda. Elbette ki alt sınırımız bura olduğuna göre buradan, yani iki ile beşin arasındayım artık arkadaşlar. Şurada iki ile beşin arasında olduğuma göre nereden yaklaşmak zorundayım arkadaşlar? iki ile beşin arasında olduğuma göre arkadaşlar nereden yaklaşmak zorundayım? Bu tarafım ne? Sağ taraftan yaklaşıyorum arkadaşlar. Evet, iki ile beş arasında ancak ikiye sağ taraftan yaklaşıyorum. S ikiye sağdan giderken dolayısıyla S'ten beşe kadar bir bölü x eksi ikinin neyi? bir bölü üçüncü kuvveti dx. İntegralimiz bu oldu. Şimdi biraz önce zaten yukarıda yapmıştık arkadaşlar. Birçok şeyi pas geçebiliriz. Şöyle yapalım o zaman. Ne yapalım arkadaşlar? Bunu aldığımı düşünüyorum. Şuraları da getiriyorum. üç bölü iki. Ne yapalım arkadaşlar? Limit S ikiye sağdan giderken ne olsun arkadaşlar? S ikiye sağdan giderken x eksi iki iki bölü üç üzeri ne olur? Alt sınır S, üst sınır beş arkadaşlar. Ve yazarsam üç bölü iki limit S ikiye sağdan giderken arkadaşlar neyi koyacağım şimdi? X yerine beşi koydum. beşten iki çıktı üç. üç üzeri iki bölü üç eksi s eksi iki üzeri iki bölü üç. Şimdi göreceğiniz gibi arkadaşlar yine yine s ikiye giderken bu ifade sıfır olacaktır. Ve bununla bunu şimdi netice burası bu sayı yani üç üzeri iki bölü üç çarpı üç bölü iki çarpı üç üzeri ne? iki bölü üç. üç üzeri iki bölü üç çarpı üç ne olur? Bunun üzeri üç bölü üç yani bir, yani beş bölü üç olur. üç üzeri beş bölü üç. Şu beşi biraz daha görünür kılalım, bölü iki. Dolayısıyla arkadaşlar bu I iki integralde yakınsaktır. I ikide verilen integralde yakınsak. Niye? üç üzeri beş bölü üç bölü iki diye bir reel sayıya karşılık geldi. O halde sonuç. Sonuç ne arkadaşlar? İntegralim I eşittir I bir artı I iki. Dolayısıyla I bir neydi? Eksi üç bölü iki artı I iki ne? üç üzeri beş bölü üç. beş bölü üç bölü iki. Neticede bu toplamsal ifade, bu ifadede bir reel sayı. Dolayısıyla I integrali verilen soruda verilen arkadaşlar, ikinci soruda şu sorumuzda verilen integral I iki integrali, I integrali düzeltiyorum, I integrali, I integrali yakınsak. Yakınsaktır. Şimdi arkadaşlar bu integralde verilen integral de yakınsaktır arkadaşlar. Şimdi bir başka soruya geçersem arkadaşlar. Tabii biz burada anlatıyoruz ama her zaman e, bu şimdi kullandığımız alet arkadaşlar, ben bu videoları iPad'de çekiyorum. E, bu işler birden olduğu için alet edevat alamadık. İmkansızlıklardan dolayı süreyi uzatmamız mümkün değil. Çünkü bu teknik imkansızlıklardan dolayı videoları yüklemek oldukça güç. Şu anda üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Bunu yazdım. Süreyi yetiştiremediğim için bunun üzerinden gideceğim. Üçüncü örnek olarak arkadaşlar. Şimdi örneğim şu. Eksi ikiden bire kadar bir bölü x kare dx. Şu anda bu aralık ne bizim integral aralığımız? Eksi iki ile bir arası. Burada paydayı sıfır yapan değer ne? sıfır. Peki sıfır eksi iki ile bir arası değil mi? Evet. O halde fonksiyonu süreksiz yapan, yani verilen bir bölü x kare fonksiyonunu süreksiz yapan noktadan integrali ikiye bölüyoruz. Yani eksi ikiden sıfıra, sıfırdan bire kadar. I bir integralini alırsak arkadaşlar, Buna I bir, I bir dedim. Gayet kolay. Bunu x üzeri eksi iki dersek üzerine bir artır, artırdığın sayıya bölersen o zaman böyle olur. Yani eksi bir bölü iki olur. Ve eksiyi de dışarı attığımı düşünürsem önce üst sınır koydum bir bölü t. Sonra da tekrar eksi bir eksi var. Bir eksi iki daha var. O halde artı bir bölü iki olacak. Şimdi burada limit t sonsuza giderken nedir arkadaşlar? Bakarsak şu anda bir bölü t'nin birinci dönemde görmüştük. bir bölü t'nin grafiği böyle bir grafiktir. T sıfıra soldan giderken şu t burada sıfıra soldan gidiyor arkadaşlar. Niye? Şu anda çünkü sıfır ile iki arasında aralığım t şurada. Aralığım burada, yani sıfır iki arasında bir t değer aldığıma sıfıra ne taraftan yaklaşırım? Elbette sol taraftan yaklaşacağım. O halde grafiği çizdim. Sol taraftan yaklaşırsam bu değerler ne olacak? Grafik aşağı doğru, eksi sonsuza doğru kayıyor. Eksi sonsuz, bir eksi sonsuz da var. Eksi eksi sonsuz ne oldu? Elbette ki şuraya yazalım artı sonsuz. Dolayısıyla ve I bir integrali, bu integralin bu parçası, birinci parçası ıraksak. Aynı şekilde I iki integralini alırsam sıfırdan bire kadar bir bölü x kare dx. Yine arkadaşlar şu anda sıfır alt sınırda fonksiyon tanımsız, yani süreksiz. Dolayısıyla sıfırla bir, şu anda şuraya geldim, sıfırla bir. Şurada bir S değeri alalım. S, T önemli değil. X, X, T, Z, P ne dersiniz deyin önemli değil. Şu anda sıfırla bir arasında şu aralığa bakın arkadaşlar, sıfırla bir arasında sıfıra ne taraftan yaklaşabilirim? Elbette ki sağ taraftan yaklaşabilirim arkadaşlar. Onun için sağ dedim. Yani şuraya S sıfıra sağdan yaklaşırken sağdan yaklaşırsam bu integralde deminki gibi alırsak arkadaşlar S sıfıra sağdan yaklaşırken grafik böyle. S sıfıra sağdan yaklaşırken ne olacak? Bakın bir bölü S grafiği sınırsız olarak artıyor. O halde ne oldu arkadaşlar? S sıfıra sağdan yaklaşırken bu ifade sonsuza gidecek. Eksi sonsuz, eksi sonsuz ne oldu arkadaşlar o zaman? Eksi eksi sonsuz artı sonsuz oldu ve I iki integralde ıraksak. Dolayısıyla sonuç ne? Verilen soruda verilen integrale I dersek I bir artı I iki bu sonsuz, bu sonsuz, sonsuz artı sonsuz. Dolayısıyla netice sonsuz. Dolayısıyla soruda verilen integral arkadaşlar ıraksaktır. Iraksaktır. Teşekkür ederim arkadaşlar.